Ve demokratik toplum çağrısı.
Bugün sergilenen kirli oyunda hükümlü teröriste yaptırılan çağrı yalnızca PKK'ya yazıhanesini Irak'ın kuzeyinden Suriye'nin kuzeyine taşıması çağrısıdır. Bebek katilinden barış güvercini yaratmaya cüret eden bu iktidar, PKK'yı lağvetme kılıfıyla aslında Cumhur İttifakı devletine katmaktadır. Ez cümle, hangi isim ve gerekçeyle yapılırsa yapılsın bu süreç millet tanımıyla oynayarak ömür boyu başkanlık pazarlığıdır ve başka bir amaca da matuf değildir.
Bu çağrı ve takip eden süreçteki gelişmeler ilk olarak 55 bin vatandaşımızın katili bir teröriste siyasi özgürlük verilmesine yöneliktir. Bu çarpık gayret aziz şehitlerimizin ruhunu incitmiş, kahraman gazilerimiz, şehit yakınları ve tüm milletimiz nezdinde ağır ve haksız bir saldırı olmuştur. Bu arada terörist elebaşına siyasi özgürlük gayesi ile başlayan bu sürece terörsüz Türkiye diyerek ikinci bir kamuflaj daha oluşturulmuştur. Oysa üstteki cila ve boya düşmeye başlayınca aslında konunun Kürtlere anayasal eşitlik söylemleriyle milli üniter devletin açıkça hedef alındığı ortaya çıkmıştır.